Merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba arkadaşlar.
sizlerle birlikte bir Brawl Stars hikayesi çekiyoruz. Şimdi başlayalım. Brawl Stars. Bunu şöyle kötü olmasın ses efektleri. Tamam. Hazır. Hazır ver Fırat.
Evet.
Başlıyoruz.
Hazır mısın?
Yok, anne olmak için Belle'yi seçtim.
Ya senin saçın beyaz olmalı.
Zaten beyaz.
Hadi. Uykuya gidelim. Bir tane yapalım, değil mi?
Kızı ya kızım gel buraya.
Efendim.
Bana şuradaki enerjilerden topla, size enerji içeceği yapacağım.
Tamam.
Bak toplamazsan seni kapana soktururum biliyorsun.
Evet.
Ben de şimdi sana başa çıkacağım. O çok yoruldum. Belim ağrıyor, şuraya oturayım. Sen de daha iki tane toplamışsın.
Anne ben
Tamam hadi topla topla, ben de sana yardım edeceğim. Tamam.
3 oldu.
Kızım sesin iyi çıkmıyor. Gerçekten de çıkmıyor ha.
Ama sen bunları kır, ben şuradakileri kırayım anne. Şu an ben 7 tane buldum, sen 2 tane.
Tamam. Ben daha yeni başlıyorum. Dur şu taraftaki kemikleri de çıkartayım.
Toplamda 9. Anne ben bir tane daha buldum.
Tamam ben de buldum. O kendi kendine kırılsın, ben alayım. Neyse şu taraftan kırılmamasını.
Ama anne ben 3 tane yük buldum.
Tamam bak şu bulutlara girme. Şimdi çık. Kızım hemen çık.
Anne öpüyorum.
Le kızım eledi. Ha dur, o yeni doğrar. Doğur. Kızım doğacaksın değil mi? Ha doğar doğar demiştim. Kızım neredesin? Oradasın, gördüm seni. Tamam hadi gel yine toplayacağız.
Anne dediğini unuttum.
Ne yap? Yük toplayacaktık değil mi?
Evet. Ama anne benim canımı azaltıyor. Neden bana zarar veriyorsun?
Seni dövdüm.
Görürsün. Ben yıllardır
Bak ben senin annenim. Senin annenim. Senin annen kim bakayım? Şu taraftan şöyle kırayım bari. Sen hiçbir şey toplamamışsın. Topla bakayım. Robotunu niye yapıyorsun? Topla. Bu ne ya? İş veriyoruz. İlk başta yapıyor, sonradan yapmıyor. Ben de böyle çocuk görmedim.
Tamam lütfen. Daha bak kaç tane yaptım.
Al bak ben de 4 tane topladım. Biraz saygılı ol anneye. Şimdi 5 tanem var.
Ben yakında YouTuber olacağım.
Tamam. Ben 7 tane topladım. Hadi iyi topla bakayım.
Yarın da okulum var. Korona olduğu için maskeli okula gideceğim.
Tamam. Şu taraftan tamam şunu da alayım. Bak kemikleri de kır. Kemik görürsen kır, tamam mı? Yoksa bizim böyle adam öldürdüğümüzü anlarlar. Ve bizi ağzımızdan döverler. Bak ben fazla yük topladım. Sen kaç tane topladın? Tamam ver şimdi o yükleri.
Anne.
Tamam bak bu yükleri aldım.
Anne yavaşça bulutlar felaketleşiyor.
Tamam bak yaptım. Şimdi şuraya gireceğiz, içeceğiz. Tamam hadi gel içelim. Dur babanları çağıracağız. Bırak şimdi birbirimizi gidelim. Çünkü babamları çağıracağız ya. Sen de erkek çocuk ol. Tamam hadi. Hey bey gelin bakayım. Ders zaman geldi. Çocuklar oldu. Tamam geliyoruz.
Tamamdır olur.
Oğlum sen de gelecek misin? Bak enerji içeceği yapmışlar.
Tamam anne geleceğim.
Tamam. Yo annen miyim? Ben senin babanım. Oğlum.
Pardon ya anne ya. Alışmışım anne demeye.
Tamam. Tamamdır. Şimdi.
Zaten iki silahım var.
Tamamdır. Şimdi. Zaten savaşçı oldun. Birazcık arabayı sen kullan. Hadi kullan bakalım. İyi kullandın ha.
Oh mis gibiydi. Neyse biz işe çıkıyoruz. Oğlum neredesin? İşe çıkacağız. Hadi gel şu kapıdan çıkalım.
Baba zaten hasta olduğum için bugün konmak zorundayım.
Bak yaramazlık yapma, seni döverim ha. Bak bunları toplamamız lazım.
Ben
Annen akşama yemek yapacak. Ya böyle rın diye konuşma, düzgün konuş bak. Fırat düzgün konuş. Bak gerçekten diyorum. Tamam neyse. Zaten bizim oğlanın biraz sesi değişmişti. Ne yapıyorsun ya?
Pardon baba, merveleri sana gönderdim.
Tamam.
Baba!
Meteor taşı. Dur oraya meteor taşı çarpacak, kaç.
Ben daha
Oh.
hayır. Oğlum ne yaptın ya? Tövbe tövbe. Baba hastalıktan neye döndüm, mora döndüm.
Yok yok. Böyle o taraftaki böyle bir tane kalkan vardı, onu aldım. İyileşirim. Hani hastayım ya, biliyorsun sen de. Vurma hastalığı.
Evet.
O yüzden canınızı yakıyorum. Neyse.
Baba zaten evimiz yıkıldı.
Tamam. Zaten yemek yapıyoruz biliyorsun. Kaç tane topladın? Şimdi onlar bana var, gel. Ver bana onları. Annene götüreceğiz. Oh, aldık.
Ben şu duvarı kırayım.
Tamam aldık. Güzel. Şöyle yiyelim. Oh. Ve arkadaşlar diğer aile, şimdi de dondurmacı aileninkini yapıyoruz. O yüzden Fırat sen şey ol. Kolt ol.
Ne?
Kolt ol sen.
Ha. Bu bölümde de gelmiş, dede gelmiş, o da Dynamite'mış.
Dondurma almaya gelmişsin. Çünkü ben Lou'yu seçeceğim, tamam mı? Arkadaşlar hala videoyu devam ediyoruz. Lou'yu seçeceğim ben.
Arkadaşlar burada da videoyu like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben Rüzgar'ın bazı kanallarını değil mi?
Hı? Neyse hadi hazıra bas.
Burada arkadaşlar ben bazı kişilerin de videosunu bu biliyor muydunuz?
Oh neyse. Oh neyse, birazcık dondurma yapayım bari.
Ya dondurma alsam.
Çalışan.
Ha?
Çalışan.
Merhaba dondurmacı.
Ya sen çalışansın. Bana birazcık yük topla. Ben birazcık dondurma kalıbı alacağım.
Ben dondurmayı almaya çalışıyorum.
Ne? Bak sonra onları şeye götüreceğiz. Mağazaya götüreceğiz, dondurmaya dönüştüreceğiz.
Dondurma deposu mu?
Tamam mı?
Yoksa dondurma
Şunları şöyle kırayım bari. Ne yapıyorsun ya?
bir tane yük buldum ben.
Tamam. Oo, burası da çok soğuk.
5
Oo, dondum ben. Kır kır.
2 tane buldum.
Tamam, şu kalıpları da kır.
2
Neyse bu kadar yeter. Şimdi bunları mağazaya götürelim. Dur şu.
ve 10 tane buldum.
Tamam. Şimdi şunları mağazaya götüreceğiz. Mağazaya götüreceğiz. Tamam mı? Tamam. Biliyorsun nasıl mağazaya gittiğimizi. Tamamdır. Oh yeah.
Şimdi Rüzgar, şimdi hırsız gelmiş, o da kurulmuş.
Yok, hırsız gelmemiş. Şimdi arkadaşlar Lu'yla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Özlem, Fırat sen elmas kapmacayı seç.
Ben seçeyim. Herkes sileyim.
Tamam.
Bana karşı taraf yok.
Tamam. Güzeldir. Güzel. Tamam. Ben hazır dedim.
Hayır.
Hazır dedim ben.
Rüzgar, ben seni buraya alayım. Belki zarar veririz. Yok yok. Zarar vermemiz gerek değil mi?
Yok, zarar vermemiz hiç gerek yok. Aslında değil mi arkadaşlar? Çünkü biliyorsunuz ki biz burada hikaye yapıyoruz tarafsız marafsız. Bence benimki bir tarafına.
Hadi.
Hazır verdim. Ya la.
Aa, benim botum var.
Çocuğum, şuradaki botu öldürmemiz lazım. Al.
Vuruyor.
Arkadaşlar bu taraf olmadı. Neyse arkadaşlar bu tarafı şimdi savaş modu olarak düşünün ama bana göre çok zor olacak.
Rüzgar, Rüzgar şimdi biz kazanalım.
Ha.
Sen böyle her gün öldür, biz kazanalım. Çünkü bu hikaye olmuyor değil mi?
Arkadaşlar bu hikaye tarafı değil, bu savaş takımı. <laughs> Ben daha iyi oynamak için böyle Fırat ekili değil mi Fırat?
Evet.
Ama <laughs> gördüğünüz gibi çok kötüyüm.
Çünkü bende bir taraf daha var.
Aa, sende biri daha var. Yaramaz seni. Ya alacaktım senin bütün şeylerini.
Daha da kazanıyoruz.
Ne yapayım ya?
Ha, kazandık.
Şş.
Bir tane kazandık.
Bari kazan.
Gel lan.
Lan ölüyoruz. Lanlı manlı konuşma, videonun içindeyiz.
En kesin yıldız oyuncu.
Ya <laughs> kazandı. Kim yıldız oyuncu?
İyi izle en yıldız oyuncu.
Bot bir. <laughs> Neyse.
Hadi ben kapatıyorum. Hadi pardon. Gel.
Tamamdır, devam ediyoruz şimdi. Çocuğum yükleri taşıyor musun?
Taşı.
Çalışan.
Çok ağır ya.
Tamam bak yapmışlar. Tamam şuraya koy. Ah, bak yaptılar.
Oo, bayağı güzel korkmuşlar.
Topla şimdi. Tamam bunları topla. Yükleri topla.
Ay bunlar elmas. Ha bunlar elmas benziyor ama bunlar farklı yüz.
Ya hayır, bunlar dondurma. Dondurma kalıpları. Sonra onları şu tarafa götürüp dondurma yapacağız. Tamam. Aa, topla topla. Mis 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 mis. Oh çok güzel. Oh çok güzel.
Ya ben de alacağım.
Tamam al işte. Bak fazla yapacaklar zaten. 10 tane falan filan yapacaklar. Ondan bile fazla.
Ya yapma.
Ben yapmadım. Sen yaptın. Neyse çalışa.
Bir tane alacağım ben.
Tamam dondurma.
Son bir tane.
Ben dondurma yiyeceğim. Oh. Yedim geldim.
Ben de elimdeki dondurmayı yaladım.
Tamam yala. İstediğin kadar yalayabilirsin.
Ya ben alacağım ya.
Ya ben de almam lazım.
Ben alacağım ya bak.
Bak sende 6 tane var çalışan. Lan ne yapıyorsun? Deli misin?
İlkilerini almayacaksın. Neyse doğabiliyorsan.
Ya gel lan.
Ya.
Ne yapıyorsun? Bir daha yapacak mısın?
Görürsün sen kaşınca. Aa, pardon.
Neyse.
Bir de ya aklımızı kaybettik. Neyse barışalım değil mi?
Ha, neyse bak ben yükleri yapıyorum. Yükleri yapıyorum. Şu yükleri yapın lütfen. Oh yaptılar. Oy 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 çok yorulmadın mı? Çok yoruldum ama çok güzel dondurmalar yaptık. Tamamdır.
Hayır ben konuşuyordum ya.
Neyse. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar
O çok yorul.
bir videonun daha sonuna gelelim mi?
Gelelim. Bugünlük videomuz bitti. Bay bay.